Merhaba arkadaşlar, ben Defne. Bugün sizlerle beraber matematik soruları çözeceğiz ve çarpma işlemi çözeceğiz burada yazdığı gibi. Hemen başlayalım. Yukarıdaki toplama işleminin çarpma işleminin şekli ifade edilişi aşağıdakilerden hangisidir? Hemen ilk hemen sayalım. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane dört diyor. Hemen burada hangileri beş? Burada beş. Bu gider. Bu da gider. Yani A. Hemen aşağıdaki çarpma işlemlerinden hangisinin sonucu yanlıştır? üç kere sekiz diyor. yirmi dörttür diyor. Hemen yapalım. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört. Evet, bu doğru. Ama bize yanlıştır soruyor. Bu doğru. dört kere yedi demiş. Hemen yapalım. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz. Bu da doğru. iki kere dokuz diyor. on dokuzdur diyor. Ama bu yanlış. iki kere dokuz on sekizdir. Yani bir çarpma işleminde çarpanlar beş ve altı ise çarpım kaçtır? E, altı ile beşi çarpınca hemen yapalım. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz. otuz oluyor. Yani C. Hemen ortadaki şeklin içindeki rakam, rakamı hangi renk üçgen yazılı rakamla çarparsak sonuç yirmi olur diyor. Yani her sayıyı deneyeceğiz. yirmi olanla bu olacak. Hemen beş ile altıyı çarpalım. otuz. Olmuyor. Yani gitti. Altımız gitti. A gitti. Şimdi dörde bakalım. beş ile dördü çarpınca beş, on, on beş, yirmi, yirmi oluyor. Yani M.
Hemen öbür sonuca bakalım. Ay soruyorum. Sonucu diğerlerinden farklı olan işlem, işlem aşağıdakilerden hangisidir? üç ile altıyı çarpınca üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz arkadaşlar. Hemen on sekiz diye minik bir şekilde yazalım. iki ile dokuz da on sekizdi arkadaşlar. Öbür sorularda söyledik. dört ile dördü çarparsak arkadaşlar dört, sekiz, on iki, on altı, on altı olur. Yani on sekizlerden farklı olduğu için C. Hemen yedi ile sıfırı çarpınca ne oluyor? Arkadaşlar şöyle bir şey söylemek istiyorum. sıfır yutan eleman, yani sıfırı hangi sayıyla çarparsak sıfır olur. Yani sıfır. Evet arkadaşlar C. Hemen arka sayfaya geçelim. Aliye yolda yolda gelirken sepetteki elmaları düşürdü ve sepette resimdeki kadar elması kaldı. Alya'nın sepetindeki elma sayısı altı katı kaçtır? altı katı arkadaşlar, yani bir sayı, yani mesela burada bir tane kalmış, burada da altı katı diyor. altı ile biri çarpacağız. altı ile biri çarparsak arkadaşlar altı olur. Zaten burada da altı bir şekilde göstermiş. Ee, hemen bir kitaptan iki lira kazanan kırtasiyeci on kitabın satışından kaç lira kazanır? Arkadaşlar okuyamadım. Özür dilerim. Hemen yirmi ile onu çarpalım. iki tane on. Tabii ki de yirmi eder. Yandaki şekilde verilen pasta tabağında on dört tanesi, dört tanesi hazırlanmıştır. Buna göre toplam kaç adet pasta dilimi vardır arkadaşlar? Tamam, yani altı ile dördü çarpınca kaç oluyor diye sormuş. Çünkü dört tane hazırlanmış. altı tane de tabaklarda var. Hemen dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört. yirmi dört arkadaşlar. Yani C. Hemen bir çiçekçi dükkan, dükkanın, dükkanında dört tane saksı vardır. Her saksıda üç tane gül olduğuna göre çiçekçi kaç gül var? Çiçekçide kaç, de kaç gül var diyor. Hemen yedi ile üçü çarpacağız. yedi ile üçü çarpınca arkadaşlar üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir olur arkadaşlar. Yani A.
Doktor Alper günde dört ameliyata girmektedir. Bir haftada kaç ameliyata girer? Ee, bir hafta yedi günse yedi ile dördü çarpacağız. yedi ile dördü çarpalım. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz yani B. Yukarıdaki resmi verilen tu-, tuğlanın dört tanesi üst üste yerleştirilerek bir duvar örülüyor. Duvarın yüksekliği kaç metredir diyor. Hemen arkadaşlar buraya tuğlalarımızı koyalım. Bir tanesi dört metre ise e, hemen yapalım. dört, sekiz, on iki, on altı. on altı ediyor yani A. Kanala abone olmayı ve bu videolardan daha çok haberdar olmak için zil tuşuna basmayı unutmayın. İyi günler. Lütfen e, hasta kalmayın. İyi yaşayın, tamam mı? Evde kalın. Bay bay.